Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım bütün kripto yatırımlarınız gün geçtikçe değerlenmeye devam ediyordur. Bu videomda sizlere son zamanlarda oldukça hype olan ve çoğu kişinin kullanmaya başladığı weex borsasından bahsetmek istiyorum. Nasıl telaffuz edileceği tamamen size kalmış ama ben globalde weex olarak adlandırıldığını duydum. Ben de weex olarak bahsetmeye devam edeceğim. Öncelikle öne çıkan özelliklerinden biri kesinlikle Zero K Y C, yani herhangi bir kimlik doğrulaması olmadan bu işlemleri yapabildiğiniz, bir yere kadar anonim olduğunuz bir kaldıraçlı işlem borsası. Arayüzü diğer birçok kullandığımız hali hazırdaki borsaya zaten benziyor fakat bazı ufak noktalar var ki weex'i ön plana çıkartıp anlık bu video itibariyle kaldıraçlı borsalar listesinde hacim olarak yirminci sıraya kadar yükselten bir borsa. iki bin on sekizden itibaren yürürlükte olan, kullanılan bir borsa fakat artık bir farklılık kullanarak, marketing yaparak ve yeni yeni özelliklerle kendini üst sıraya çıkartıyor. Aynı şekilde açık pozisyonlara göre sıralanan en iyi türev borsaları ve işlem hacmi sıralamasında yine CoinGecko üzerinden görebiliyoruz. Binance, Bybit ve weex olarak üçüncü sıraya yerleşmiş durumda. Yani kaldıraçlı işlem kullanan kişiler gerçekten weex borsasını tercih ediyor. Çünkü demin de söylediğim gibi öncelikle bir K Y C doğrulaması yapmanız gerekmiyor. Tabii bunu yapabilirsiniz bazı ekstra özellikler için ama K Y C'siz bir işlem yapma imkanı da sunuyor sizlere. Aynı şekilde Bitget'in bildiğiniz gibi son zamanlarda token'ı çok ciddi yükselmişti ki bu gerçekten ciddi bir yükselişti. weex de kendi tokenları olan W X T token aslında Bitget'in stratejisini ve Bitget'in yolunu, roadmap'ini feyz alan ve buna ekstra şeyler yapan bir borsa token'ı olmayı hedefliyor ve bu yolda da ilerliyor. Zaten bunun en ciddi örneğini yine Ocak ayının on birinde sıfır nokta sıfır on altı fiyatlarındayken bir gün içerisinde sıfır nokta sıfır otuz üç seviyelerine çıkmasından anlayabiliyoruz. iki x yaptı bir gün içerisinde ve bu şekilde devam ederlerse yine hacim arttırılması, hacim sıralaması, bu weex token'ı yani W X T token'ı cüzdanımızda tuttuğumuz sürece ekstra edineceğimiz utility'ler ve komisyon indirimlerini de baz aldığımızda bu token'ın gerçekten market cap'inin çok ciddi seviyelere gidebileceğini düşünüyorum. sıfır nokta birlere kadar gidebilmesi çok çok potansiyel. O da buralardan üç x yaptırıyor zaten. Token'i bir yana, token gerçekten çok incelenmesi gereken ve şu an sadece M X C ve weex'te varken Böyle bir market cap'e ulaşmış bir token aslında. Ama biz biraz daha borsa tarafına dönelim. Çünkü borsa tarafında çok güzel etkinlikler var. Öncelikle weex platformu içerisinde hangi pariteler var diye soracak olursanız hemen futures kısmına geliyorum ve burada toplamda altı yüzden fazla parite var futures tabinde. Demin de söylediğim gibi arayüzü diğer borsalarla çok benziyor. Bu yüzden arayüz konusunda bir zorluk çekeceğinizi düşünmüyorum. Ama burada ayrılmış bir şekilde Solana ekosistemi, yapay zeka, meme tokenlar, Web üç platformu tokenları gibi gibi altı yüzden fazla pair'da işlem yapabiliyoruz. Spot tarafına bakacak olursak da yine aynı şekilde spot işlemde yapabiliyorsunuz. Burada da yedi yüzden fazla parite var. Yani aslında dolu dolu borsalardan bir tanesi ve ben önümüzdeki süreçte gerçekten yeni çıkan ve hype yapan projelerin weex'e direkt listeleneceğini düşünüyorum. Çünkü açık pozisyon olarak gerçekten üçüncü sırada yer alıyor. Birçok borsada özellikle coin'e hacim sokulması konusunda çok ciddi bir yer arz ediyor diye düşünüyorum. Özellikle bu videoyu izleyip bir üyelik açacaksanız ki ben kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Kesinlikle yapmalısınız. Çünkü yeni üye olanlara ilk otuz gün çok güzel ekstra ödüller veriyor. Siz de bu video itibariyle açıklama kısmındaki linke giderek bir üyelik oluşturursanız otomatik bir şekilde yeni üye olanları bu sayfaya gönderiyor. Bu da zaten welcome etkinliği. Üyeliğinizi açtığınız tarihten itibaren otuz günlük bir süreciniz var. Bunları yaparak seksen beş doksan dolara kadar bir ödül kazanabiliyorsunuz. Ben hesaplamıştım. Benim açıklama kısmındaki linkimi ve kodumu kullanarak bu sayfaya gelip çok basit işlemler yaparsanız seksen beş dolara kadar bir ödül kazanıyorsunuz. Nedir bu görevler? Onu baştan söyleyelim. Öncelikle örnek veriyorum, K Y C doğrulaması yapmanız gerekiyor. Bunun karşılığında beş dolar ödül kazanıyorsunuz. Bir invite kodu kullanırsanız ekstra beş dolar daha ödül kazanıyorsunuz. Ben invite kodumu ve linkimi açıklama kısmında bırakacağım. Tıkladığınızda beş dolar alacaksınız zaten. Bunun dışında futures kısmınıza yüz dolarlık bir para transferi yaparsanız ve bunu yirmi dört saat boyunca orada tutarsanız yirmi dolar bir bonus kazanıyorsunuz. Yani yirmi dolarlık bir ödül daha kazanıyorsunuz. Toplamda otuz dolar kazanmış oluyorsunuz. Daha sonrasında futures tarafında öncelikle beş bin, sonralıkla on bin, elli bin, yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin, bir milyon, beş milyon diye diye giden ödül havuzları var ve bu sizin volümünüz. Yani bir paritede yüz x işlem açtığınızda bin dolarla açtığınızda yüz bin dolarlık bir hacminiz olmuş oluyor. Buraya işlemiş oluyor bu durum aslında. Burada gerçekten üç yüz milyon dolara kadar oluşturduğunuz hacimlerde sekiz bin dolara kadar, tabii bunları toplayınca sekiz, on iki, on beş, yirmi bin, otuz bin dolarlar kazanabiliyorsunuz. Ama gelin basitinden gidelim. Çok rahat bir şekilde elli yüz bin dolarlık hacim yaratabiliyoruz. Bu yüzden buraya kadar kırk dolar gibi bir ödül kazanabiliyorsunuz. Buradakilerle aynı şekilde buradaki transfer kısmını da genişlettiğimizde yüz dolarlık bir transfer sonrasında iki yüz dolarlık bir transfer yapıp onu da üç gün boyunca içeride tutarsanız kırk dolar, bin dolarlık bir transfer yapıp içeride üç gün tutarsanız yüz dolarlık ödüller kazanabiliyorsunuz. Burada en basitlerini yaptığımızda, yani K Y C doğrulaması yaptık, invite Kodunu yaptık. İçeriye iki yüz dolar transfer ettik. üç gün tuttuk. yetmiş dolar zaten kazanmış oluyoruz. Ufak da bir hacim yaparsak buradan çok rahat yüz dolar kazanabiliyorsunuz. Yeni katılanlar için özellikle. Ve bunu yapmak için otuz gününüz var. Bu işlemleri doğruladıktan sonra, yaptıktan sonra gelip buradan unlock diyerek claim yapmanız gerekiyor ödülünüzü. Bunun dışında zaten ekstra ödülleri de isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi borsaya baktığımız zaman global bir borsa. Türkçe dil desteği henüz yok. Önümüzdeki zamanda gelir mi bilinmez ama globalde Michael Owen bu markanın global marka elçisi seçilmiş. Bu da aslında yine gerçek dünyadan güzel hacimler içeriye soktuklarını ve gerçek dünya kullanıcılarını arttırdıklarını bize gösteriyor. Ciddi bir elçi var bu projenin arkasında. Aynı şekilde WEEX'in bir de koruma fonu adını verdikleri bir yerleri var. Yani bu borsaların insanların bakiyelerini karşılayabilecek varlıkların olup olmadığını gösteren bir sayfaları oldu bildiğiniz gibi bu F T X olayından sonra ve bin Bitcoin'lik bir cüzdanı burada sizlerle paylaşıyor. Bu cüzdan tamamen WEEX'in koruma cüzdanı, kullanıcıyı, kitleyi koruma cüzdanı. İçerisinde bin Bitcoin var ve bu olası bir durumda tamamen kullanıcıların bonuslarını, kullanıcıların bakiyelerini, karlarını, zararlarını karşılayabilecek bir bakiye olduklarını ve güvende olduklarını bizlere kanıtlıyor. Bunu zaten isterseniz gün be gün girip bakabilirsiniz. yüz milyon dolardan fazla para var içeride şu an. İncelemek isterseniz yine koruma programlarını da buradan inceleyebilirsiniz. Web sitesinde zaten anlatıyor durumu. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Buradaki bu bonusları almak istiyorsanız özellikle K Y C doğrulaması yapmanız gerekiyor. Yani bunu atlayıp direkt ikinci, üçüncü göreve geçtiğinizdeki ödülleri claim edemiyorsunuz. Yine bir K Y C yapmanız gerekiyor. Burada tabi bonusları kazanmak için bir K Y C yapmanız gerekiyor. Ama K Y C yapmayıp bonusları umursamayıp K Y C'siz bir şekilde işlem de yapabilirsiniz borsada. Böyle bir avantajı da var. Valla benim en çok ilgimi çeken konu tabii ki de tokenları. Ben borsa tokenlarını çok çok seven ve borsa tokenlarından çok fazla para kazanmış biriyim. Bitget'in token'ından elimde var mıydı? Yoktu açıkçası. Hiç kazanamadım o durumda ama ben iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki zamanlarında B N B'leri sekiz dokuz dolarlardan toplamış. G T token'dan gerçekten çok ciddi para kazanmış. Aynı şekilde M X token'da dahil olmak üzere borsa tokenlarından güzel para kazanmış biriyim. Bu yüzden cüzdanıma V X T'yi ekleyeceğim. Çünkü veriler gösteriyor ki bu borsa bir ivme içerisinde ve yükselmeye devam ediyor. Bu şekilde yükselmeye devam ederse biz bu işten güzel bir para kazanabiliriz diye düşünüyorum. Ki zaten yakın zamanda bir utility getireceklerdir. Ki zaten vardır. Hemen WEEX'in web sitesinde zaten tokenlarına ayrıldıkları kısmı görebiliyoruz. White paper'larını görebiliyoruz. Bunu alarak pre-sale'lara katılabiliyorsunuz. Bu benim en sevdiğim ve demin söyleyeceğim konu buydu aslında. Kesinlikle yakın zamanda bir pre-sale olayları gelecektir diye düşünüyorum. Zaten WEEX'te bir pre-sale kısaltması da yapılmış. Henüz daha bir proje yok sanıyorum ki ama yakın zamanda buraya projeler gelip ön satışlara başlayacaklar diye düşünüyorum. Onun dışında tabii ki Spot'ta, Futures'ta indirimler kazandığınız bölümler de var. Mesela Fireworks adı verilen kısma geldiğiniz zaman burada yine bazı ekstra görevleri yaparak V X T token kazanabiliyorsunuz. Bu tamamen token Verdiklerini söyledikleri bir kısım. Buradaki görevleri yaparak tokenlar kazanabiliyorsunuz ama sanırım bu etkinlik iki bin yirmi dördün yedinci ayı bitmiş. Yenisi elbet gelecektir. Bunları da sizlerle paylaşıyor olacağım. Peki weex'te nelere yarıyor diye bakacak olursak tamamen komisyonlarda indirim, referanslarınızdan ekstra bonus, V I P olma imkanı, Kickstarter gibi etkinlikler, içeriye koyduğunuz ve faiz getirisi kazandığınız şeylerde ekstra kazanç ve komisyon indirimleri gibi birçok farklı kısım var. Bütün detaylarını buralardan inceleyebiliyorsunuz. Ekosistemi, dağıtımı tamamen burada görebiliyorsunuz. İşlem yapma kısmını çok üstüne düşmüyorum çünkü kaldıraçlı işlem yapmayı tahmin ediyorum ki biliyorsunuzdur. Eğer weex'i bilmiyorsanız bile farklı borsada yapıyorsunuzdur ama bütün arayüz gördüğünüz gibi aynı şekilde. Hatta ben de içeriye bir miktar para gönderdim. Bir süre boyunca buralarda işlem yapacağım. Bunları da sizlerle paylaşıyor olurum. Açıklama kısmındaki link üzerinden üye olduğunuzda hem komisyon indirimi hem de ekstra bonuslar kazanacağınızı söylemek istiyorum. Bu linki kullanarak ekstra olarak da welcome bonustan da para kazanabiliyorsunuz. Bu yüzden referans kodu veya üyelikler bir kere açılıyor. Siz de bu fırsatlardan yararlanmak için direkt açıklama kısmındaki linki kullanabilirsiniz. weex ile alakalı sorularınız varsa, yorumlarınız varsa, merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Aynı zamanda ekranda çıkan Twitter, Telegram adreslerime de gelin ki kendi açtığım işlemleri, weex'te kazançlarımı, karlarımı hızlı bir şekilde paylaşayım. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olup zil butonuna da basarak bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşünce de kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.